G T A beşte bu bölümde Franklin'de gizemli adayı buluyoruz. Ardından peşimizde olan lanetli Tesla arabasından kaçmaya çalışıyoruz. Ve en sonunda dev ayak izinin sırrını çözüp Los Santos'u kurtarıyoruz. Sıkı tutun dostum, efsane bir video seni bekliyor. Hadi videoya başlayalım.
Sizin ne işiniz var lan burada?
Seni almaya geldik.
Beni nasıl alacaksın lan sen? Sen kimsin lan beni almaya geldin ha? Lan bitmediniz lan siz. Bir bitmediniz lan. Oğlum bunlardan kurtulamıyor muyuz arkadaşlar? Lan kafayı yiyeceğim. Bunlar tek gezmezler. Oğlum ben bunların karargahını kapattım lan. Aha oğlum dur lan. Lan oğlum bunlar ne lan? Hayır hayır lan bir de sizinle mi uğraşacağım lan ben? Arkadaşlar oğlum bunlar bir bitmedi lan. Geberin lan geberin lan. Oha. Oha Franklin'i vurdular lan. Oğlum Franklin. Bir daha bizim kıza sulanırsan senin aklını alırım lan, aklını. Gördün mü bak yanlış mahalleyle uğraşıyorsun, haberin olsun lan, tamam mı lan? Tamam mı lan? Anladın mı lan? Aa böyle uyanınca aklın başına gelir. Bunu toparlayın, tamam mı? Toparlayın, bu kendine gelsin, bir su falan dökün. Daha sonra gene döveriz. Ulan Franklin iyice acımasız oldun ha.
Ne yapayım Benrimas? Böyle yapmayınca olmuyor.
Lan o kırmızılı kim lan? Squid Game değil mi o? Hayır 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 hayır. Lan Franklin oğlum Squid Game'in ne işi var? Arkadaşlar Squid Game gene gelmiş lan, mahalleye gelmişler mahalle. Lan nereye gitti bu? Franklin oğlum iki saatte koşuyorsun lan, iki saatte hızlı koşsana. Oğlum burada gördüm lan ben. Nereye gittin lan? Oğlum bir de bunlarla uğraşacağız. Ben çözemiyorum, bunlardan kurtulmak mümkün değil mi? Yorumlara yazın arkadaşlar, bunlardan kurtulmak nasıl olacak? Nasıl kurtulacağız çözemedim. Koş Franklin koş. Oğlum bunlar yine geldiyse bunlarla uğraşacağız demek. Lan oğlum ne oluyor? Lan bizimkiler niye yapıyor? Ne oluyor lan? Oğlum uyanın lan. Hayda oğlum bunlar uyumuş gibi gözükmüyor lan, şu tiplere bak. Oğlum Squid Game gene bir oyun oynuyor. Gene benimle uğraşıyor. Lan daha yeni patlattık evinizi. Bin Franklin bin bin, buradan bir an önce uzaklaşmamız lazım. Gene uğraşacaklar anladığım kadarıyla. Karakola geldik, karakola arkadaşlar. Oğlum bunları karakola söyleyeceğim artık, yapacak bir şey yok. Bir an önce her şeyi bunlara açıklamam lazım. Lan ne oluyor oğlum? Dur bir dakika oğlum, bana niye bakıyorsun? Ne yaptım ben? Ee, memur bey, memur bey, o çok önemli bir şey söylemem lazım.
Söyle söyle, ne oldu?
Ee, Squid Game gene benim peşimde. Bunları anlatamam ki ben şimdi kurtulduğumu, patlattığımı. Kırmızı kostümlü maskeli tipler var peşimde.
Nasıl bir şeymiş detaylı anlatsana.
Lan detaylı nasıl anlatacağım? Ya maskeli bir şeyler işte, deli deli peşimden geliyorlar. E, daha önceden kaçırmışlardı beni. Bir yardımcı olsanız.
Arka odaya geç, bekle, yardımcı olalım sana.
Tamam tamam. Arkadaşlar polisler illaki yardım ederler bana. Hadi Franklin hadi. Oğlum inşallah inşallah sıkıntı çıkartmazlar lan. Dur şuraya otur Franklin, otur bekle. Sakince otur ve bekle burada Franklin. Umarım polis, çünkü daha önceden polise gitmedik ve başıma gelmeyen kalmadı. Şimdi direkt polise geldik. Bakalım ne olacak lan? Ulan Franklin bir kurtulamadın şunlardan. Ha? Lan bunun ne işi var burada? Hayır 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 hayır. Senin ne işin var lan burada?
Bizden kaçamazsın Franklin. Artık seni yakalamamız lazım.
Lan oğlum beni nasıl yakalayacaksın lan? Sen kimsin lan?
Belki birimizi indirebilirsin ama diğeri senin hep peşinde olacak.
Lan oğlum seninle mi uğraşacağım lan ben? Osmanlı tokadını geçirdim kaçıyorum. Sen de polissin lan şerefsiz. Lan bunlara niye haber veriyorsun lan şerefsiz ha? Bunlara niye haber veriyorsun lan? Buradan bir an önce tüymemiz lazım arkadaşlar. Lan eve de gidemeyiz. Bunlar evi de biliyor arkadaşlar, evi de. Trevor'ın yanına geldim arkadaşlar. Oğlum Trevor illaki bir fikri vardır Trevor'ın. Dur lan dur, adamın evini yıkacağız. Lan Trevor.
Trevor çık lan dışarı. Oğlum sana ihtiyacım var lan, çık dışarı. Gel oğlum gel lan lan yardımına ihtiyacım var.
Ne oldu gene Franklin, ne oldu?
Oğlum ne olmadı ki lan, Squid Game gene peşimde. Oğlum bunlardan kurtulamıyorum lan.
Yine mi geldi lan onlar?
Anket yapmıştım. Bizim seyircilerin de en çok sevdiği videolardan biri de Squid Game'miş. Onun için Squid Game'deki elemanlar gene geri geldi. Arkadaşlar siz de sıradaki videolarda etkili olmak için yaptığım anketlere katılıp oy kullanabilirsiniz. Şimdi Trevor'la hayatta kalmaya çalışacağız. Trevor oğlum gel lan gel. Bir an önce bir şeyler uydurmamız lazım. Burada durmamız da iyi değil çünkü burayı da biliyorlar biliyorsun.
Evet biliyorum, sayende burayı da biliyorlar.
Oğlum sayende mayende konuşma, alıp bir tane patlatacağım şimdi ha. Bagajdan silahı aldım. Oğlum sen de al, sen de. Silahsız kalma, tamam mı? Aha bu ne oğlum? Arkadaşlar lan oğlum bunlar ne işi var lan burada? Lan biliyordum biliyordum buraya geleceklerini. Saklan saklan. Oğlum saklan. Trevor silahın yok mu lan senin? Ulan bir işe yara, bir kere de işe yara be Trevor. Bir kere de işe yara. Dur şunları indirelim arkadaşlar. Çok kalabalıklar çok. Hayır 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 hayır. Franklin lan çok. Oğlum eve girecek lan bunlar. Eve manyak mısınız lan? Oğlum bunlardan kurtulmamız lazım. Oo tek attım. Tek ooo bayağı iyi. Lan gel lan buraya. Sana da bir tek atalım. Gittiler mi lan? Oğlum birinden kaçıyoruz. Onu geliyor üzerimizde.
Ben de anlamadım Franklin, ben de anlamadım. Ne yapacağımızı çözemiyorum.
Neyse ben gidiyorum Trevor. Sen burada kal, aman benim peşimden gelme. Bunlar belli ki benim peşimden ayrılmayacaklar. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Bas Franklin bas. Buradan bir an önce uzaklaşmamız lazım. Lan oğlum yavaş, uzaklaşırken de kaza yapmayalım. Yavaş yavaş yavaş. Oğlum yavaş lan. Lan Franklin. Oğlum iyi misin lan? Dur dur adam oğlum. Lan nelerle uğraşıyoruz, bir de bunlarla uğraşıyor. Hadi Franklin hadi hadi. Tamam sakin kullanacağım. Şuradan bir ufaktan hızlanalım, tamam. Neler çekiyor Franklin neler. Bir de biz uçurmayalım burada. Videoyu beğenirseniz abone olup like atmayı unutmayın. Önceki videolarda like atıp güzel yorumlar yazan Ayşenur ve Siraç arkadaşıma teşekkür ediyorum. Ekranda senin de ismin çıksın istiyorsan abone olup bildirimleri açıp like atıp güzel yorumlar yazmayı unutma. Artık burası benim için en güvenli yer. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Ha? Kapı çaldı lan. Lan sizin ne işiniz var lan burada? Lan oğlum bunlar ne lan? Franklin'i vurdular lan. Oğlum Franklin. Burası neresi lan? Lan ne oluyor? Nereye geldim lan ben? Ha? Ha bunlar burada mı hala? En son vurulmuştu Franklin. Franklin iyi misin lan? Çık dışarı, çık çık çık. Arkadaşlar dışarı çıkalım bakalım. Ne oluyor lan? Nereye getirdiniz lan beni?
Seninle ufak bir gezintiye çıkacağız.
Nereye götürüyorsunuz lan beni?
Seni Squid Game adasına götüreceğiz. Artık orada yarışma vaktin geldi.
İstemiyorum lan ben Squid Game adası falan.
Mecbur gelmek zorundasın.
Ulan tamam lan. Tamam geliyorum lan. Geliyorum. Arkadaşlar korkmuyoruz lan. Neyse oyun neyse yapacağız, tamam mı? Hiçbir problem değil. Tamam bakalım nereye gideceğiz? Çok merak ettim. Squid Game adası ne lan? Oğlum öyle bir ada mı var lan? Yapacak bir şey yok. Bin bakalım Franklin bin. Lan bununla birlikte mi uçacağız biz şimdi? Tipe bak, tipe tipe. Adamı neyse gidiyoruz arkadaşlar. Kapı kapandı. Hadi bakalım. Umarım her şey yolunda geçer. Böyle artistlik yaptık ama Franklin korkmana gerek yok, tamam mı? Ne gerekiyorsa yapacağız oğlum. Ne gerekiyorsa. Arkadaşlar lan adaya gelmek üzereyiz. Adanın büyüklüğüne bak oğlum. Buradan küçük gözüküyor ama Los Santos arkamızda bıraktık ve bayağı uzağa gittik. Ve arkadaşlar iki tane ada görünüyor lan. Oğlum Squid Game adasını bulduk. Uçağa bak lan. Or- oraya doğru bir uçak daha mı gidiyor lan? Birazdan iniş yapacağız arkadaşlar. Bara, aha iniyor, uçak iniyor. Arkadaşlar oğlum sıkı tutun lan Franklin. Adaya iniş yapacağız arkadaşlar. Büyüklüğe bakar mısınız adanın? İyice aşağı indik.
Sıkı tutun. Sizce bu adada ne oluyor arkadaşlar? Ben çözemedim. Birazdan öğreneceğiz büyük ihtimalle. Oğlum iyice hızlandı lan uçak. Sıkı tutun Franklin, sıkı tutun. Gerçekten çok zor olacak. Anladım. Lan ne oluyor lan? Lan uçak parçalandı. Hayır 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 hayır. Lan hayır hayır lan hayır. Hadi Franklin, hadi hadi hadi. Hadi Franklin. Arkadaşlar dalga beni buraya kadar sürükledi. Oğlum bu ne lan? Burası neresi? Dalgalar bizi buraya kadar sürükledi. Tamam, çıktık karaya. Gitmemiz gereken ada arkamızda. Aynen. Aynen arkadaşlar, orası işte. Ama biz bu adaya geldik lan. Bu ada ne böyle? Gemi ne lan? Franklin şuna o yüzü her yeri çizik içinde. Neyse dur, birazdan temizleriz. Neresi lan burası? Neresi? Oğlum her şey başımıza geliyor. Her şey. Squid Game'in gizemli adası burası mı lan yoksa? Bu ne oğlum? Lan gitmemiz gereken ada karşıda duruyor. Oraya kadar yüzmemiz mümkün değil. Mümkün değil arkadaşlar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biz bu adayı yüzerek gideceğiz. Başka bir hiçbir ihtimal yok. Hadi ulan Franklin. Elinden ne geliyorsa yapacaksın. Yüz oğlum yüz. Arkadaşlar adaya geldim oğlum Franklin. Bayağı bir yüzdü arkadaşlar ve adaya geldik. Buradan nasıl çıkacağız, ne olacak hiçbir fikrim yok ama. Neyse buradan uçakla inecektik normalde arkadaşlar. Burası pist galiba, havaalanı. Squid Game'in gizemli adasına geldik ama ne yapacağız ne edeceğiz hiç bilmiyorum. Koş Franklin koş. Oğlum bu ne lan, şunun büyüklüğüne bak. Çözemedim lan, bu değişik değişik semboller var. Aha adamlar var lan. Koş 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 Franklin koş. Oğlum araba bulamadım lan etrafta. Ne yapıyorsunuz lan burada? Uçak patladı. İnsan bir yardım eder lan, yardım eder. O kadar yerden yüzdüm geldim.
Kes sesini Franklin. Yüzeceksin tabi. Uçağı da sen patlatmışsındır.
Oğlum yok lan, biz ben yapmadım lan. Franklin sen yapmadın değil mi lan arkada? Ben şimdi bu yorgunlukla nasıl yarışacağım lan? Nasıl yarışacağım lan? Neyse nereye gitmem lazım?
Soldan devam et. Arenaya çıkacaksın zaten.
Ne arenası lan? Oğlum arenaya falan çıkacağım. Dur lan yukarı çıkabiliyor muyum? Dur koş koş koş. Oha! Oğlum bu ne lan? Lan bir sürü yarışmacı var. Arenaya geldik. Oğlum insanlar, izleyiciler falan var. Çok farklı bir şey olacak burada kesin. Arkadaşlar beklerken yağmur durdu zaten. Hava açıldı. Süper. Her şey harika ve şimdi yarışa başlayacağız. Oğlum bir sürü yarışmacı var lan. Şuna bak arkadaşlar. Ben de burada duracağım galiba.
Değerli yarışmacılar, hoş geldiniz. Birazdan beşten geriye sayılacak ve arenada kıyasıya rekabet başlayacak. Tek kural hayatta kalmak. Yarışmak için hazırlanın.
Oğlum ne oluyor lan? Lan oğlum acayip heyecanlandım. Yarışma ne olacak lan? Onu da onun bilgisini de vermediler arkadaşlar. Lan Squid Game'in gizemli adasında gizemli bir arenaya çıkıyorum. Hadi bakalım. Biz Franklin'le başaracağımıza eminiz arkadaşlar.
beş, dört, üç, iki, bir, başlayın.
Aha oğlum ne yapacağız lan? Koş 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 oğlum. Oha lan ne oluyor? Oğlum bu ses ne lan, bu ses ne? Ha? Ne olmuş lan buraya? Oğlum bu araba ne? Dev gibi. Lan motorum vardı benim, motoruma ne oldu? Oğlum bu araba ne lan? Lan bu Tesla değil mi? Oğlum gene ne başına gelecek Franklin, çözemedim. Oğlum kocaman araba lan, bu araba niye buraları yıkmış? Lan aklıma bir şey. Hayır hayır hayır.
Oğlum Franklin'i nereye götürüyor lan, nereye götürüyor? Franklin iyi misin oğlum? Arkadaşlar bir yere götürüyor bizi, çözemedim. Lanetli Tesla arabası gelmiş oğlum, herkesi yiyor lan. Şuna bak, önüne gelen herkesi yedi. Lan bizi ne yapacak, bizi çok merak ediyorum. Lanetli bir Tesla arabamız vardı, o da geldi.
Kapa çeneni Franklin, kapa.
Oğlum benle konuşuyor lan bir de bu. Hayır hayır hayır. Hayır, sıkı tutun Franklin. Oğlum bu ne? Franklin sıkı tutun. Lan dibe kadar mı götürecek? Kaç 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 Franklin kaç. Bu nasıl bir araba lan? Lan kendi arabamdan zar zor kurtulmuştum zaten. Bir de bu araba çıktı başıma. Neyse hızlı yüz Franklin, hızlı. Lan geliyor geliyor. Hayır lan hayır. Lan tam kurtuldum derken gene çıktı. Kol güçlerini çalıştır Franklin. Bak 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 gene geliyor. Lan of lan yedi mi? İçine girdik zannettim. Sahilden çıktık. Lan gene geldi. Oğlum tam kurtuldum derken. Lan Franklin iyi misin? Koş koş koş. Kendi arabamızdan bir an önce çıkıyorduk ama o kadar ağır bir araba ki bir koyuyor Franklin'i uçuruyor. Buradan bir an önce. Lan hayır hayır. Oğlum var ya dev gibi araba lan, dev gibi kaçmak mümkün değil. Şuna bak. Like atıp yorumlarda fikirlerinizi belirtip abone olup bildirim açarak bana destek olabilirsin. Ayrıca hype özelliğim de açıldı. Mobilden izleyen arkadaşlar aşağıda yorumlar kısmını kenara kaydırarak bana hype puanı verebilir. Tamamen ücretsiz bir şekilde verebildiğiniz bu hype puanı benim hype tablosunda yükselmemi sağlayacak. Sayenizde kanalımız daha hızlı yükselecek. Hadi videoya devam edelim. Lan buradaki adamlardan yardım isteyeyim mi oğlum? Kaslı maslı adamlar. Oğlum yardım edin lan, şu arabayı bir tutun lan. Hadi lan. Aha geliyor. Geliyor arkadaşlar. Oğlum yardım edecekler mi lan acaba? Lan oğlum bunlar kendileri kaçıyor kendi. Kendinize hayrınız yok. O kadar spor yapmışsınız. Nereye gideceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Sizce nereye gideyim? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu lanetli arabalardan kurtulmanın yolu. Oğlum bu ne? Lan arkadan öyle bir uçtu ki. Şuradan dön dön Franklin, dön oğlum dön. Arkadaşlar gitti mi lan acaba? Dur eğil bakayım. Oğlum gene geldi. Kaç kaç kaç. Los Santos'un en yüksek binasına çıktık. Oğlum buraya da mı geldi lan, buraya lan buraya gelemez diye düşündüm. Franklin oğlum nereye gitsek bu peşimizden geliyor. Çözemedim. Atla lan atla, buradan da kaçacağız. Oğlum en yüksek binaya geldik. Gene buraya kadar çıktı. Lan lan lan. Of çok kötü düştük de neyse. Bir şey olmaz Franklin'e, bir şey olmaz. Arkamızda mı kaldı lan, göremiyorum. Lan yoksa yukarıda mı kaldı? İnemiyorum lan aşağı. Hayır oğlum sağdan ne alaka lan, sağdan geldi. Atla atla atla. Arkadaşlar aha ikimiz de atladık. Oğlum çok fena aşağı düşüyoruz ikimiz de. Bir an önce aşağı inip lan araba, oğlum bu ne, her yerden uçuyor lan. Araba bulmamız lazım arkadaşlar. Arabayla daha hızlı gidebiliriz. Oğlum çok iyi iniş yaptım ha. Ara sokaklardan giderek izimi kaybettirebilirim. Arkamdan geliyor mu lan acaba? Lan geliyor geliyor. Oğlum dibime kadar geldi. Demirler falan mı vardı lan bu aşağıdan? Aynen aynen. Bunun altından kaçabiliriz diye düşünüyorum. Michael'ın evine geldik arkadaşlar. Michael'dan destek alacağım. Yapacak bir şey yok. Ulan o akıllıdır. Onun illaki bir fikri vardır. Evin ön tarafından girmeyeyim de arka taraftan girelim. Bizimkiler çok farkında olmasınlar. Ailesi falan. Çünkü karışınca iş sarpa sarıyor. Lan Michael. Aha arkadaşlar gördüm gördüm. Arkada gene her zamanki gibi keyif yapıyor. Her zaman keyif sende ha.
Ne oldu Franklin, ne oldu gene?
Michael sorma oğlum, lanetli Tesla arabası peşimde lan bu sefer.
Hiç şaşırmadım.
Oğlum öyle deme lan, deme. Oğlum bir fikir lazım lan, bana yardım et, bana yardım et. Ama arkadakilere söyleme tamam mı? Sakın sessiz ol.
Benim aklıma çok iyi bir fikir geldi Frankie.
Harbi mi?
Oğlum tamam. Bak yapalım, hiç sorgulamıyorum bile. Yapalım, hemen yapalım.
Birkaç malzeme almamız lazım, haberin olsun.
Fark etmez Michael. Ne gerekiyorsa. Yürü yürü yürü, gidelim gidelim, bir an önce bunu halledelim arkadaşlar. Lan Michael neredesin lan oğlum, hızlı koşsana lan, koş, seni bekleyeceğiz bir de iki saat. Oo Michael Bey, arabanız da şahaneymiş ha. Atla atla hadi gidelim bir an önce şuradan. Ekipman falan almamız gerekiyormuş. Ne ekipmanı çözemedim. Hemen ekipmanları alıyoruz. O arabayı yok edeceğiz, yok. Bas Franklin, bas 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 bas. Arkadaşlar ekipmanları aldık ve ıssız bomboş bir araziye geldik. Burada ineceğiz arkadaşlar. Plan manyak bir plan. Bagajı açalım arkadaşlar. Şimdi şöyle bagajı da açıyoruz. Ön taraftaki kaputu da açıyoruz. İçine bomba döşeyeceğiz arkadaşlar. Bombalarla birlikte ne yapacağız biliyor musunuz? Tam o araba geldiğinde patlatacağız. Bombayı aktif edeceğiz ve Michael'la uzaktan patlatacağız. Tamam mı Franklin? Sen burada oyalayacaksın. Michael'a geçtik. Hadi oğlum Franklin, bana haber ver, tamam mı? Kurulumu tamamladığın zaman o araba illaki sana gelecek. Hadi koş Michael koş. Uzaktan patlatacağız. Şimdi beni de görürse bu sıkıntı ama tepeye çıkmamız lazım. Aha buldum. Şu kayalığın üstüne çıkalım. Kayalığın arkadaşlar öbür tarafta gözükmeyecek büyük ihtimalle Michael. Koş Michael koş. Bu sefer Michael'la oynuyoruz. Oğlum çok garipmiş. Koş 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 koş. Geldik arkadaşlar. Oğlum çok uzak lan burası. Nereden gelecek artık hiç fark etmez. Arabaya yaklaştığı zaman Franklin'in işaretini alınca direkt patlatacağız arabayı arkadaşlar. Oğlum çok heyecanlandım lan. Eğil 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 Michael. Biz de görünmeyelim burada. Oğlum hala gelmedi lan. Nerede lan bu araba? Oğlum Franklin de biraz çabuk olması lazım. Hala kuramadı. Lan oğlum araba gelmiş lan. Lan bu araba değil mi? Evet. Hayır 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 hayır. Franklin hadi oğlum çabuk ol. Hadi Franklin hadi hadi oğlum, bombayı patlatmak istemiyorum. Çabuk oğlum çabuk lan çabuk arkadaşlar. Gelirse patlatacağım ama Franklin'e zarar gelir diye korkuyorum. Hayır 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 hayır. Oğlum patlatmak zorunda kaldım lan. Lan Franklin neredesin? Şuna bak nasıl patlıyor. Umarım bir şey olmamıştır sana. Lan Franklin neredesin lan? Neredesin? Aha oğlum o mu lan? Buldum. Koş Michael koş koş koş. Buldum arkadaşlar, buldum. Franklin iyi misin lan? İyi misin? Arkadaşlar Franklin yaşıyor oğlum. Oğlum süper lan. Kalk Franklin kalk. İyi sen kalk oğlum. Aslanım benim. Oha tamam kusura bakma lan, isteyerek yapamadım. Oğlum Franklin'in şuna bak. Haline bak ne hale gelmiş. İyi misin Franklin?
İyiyim iyiyim Benrimas. Birazcık ağrıyor sadece.
Aslanım Franklin oğlum aslanım. Oğlum o patlamadan nasıl kurtuldun lan sen? Sizce arabadan kurtulduk mu? Gidelim buradan gidelim. Bu arabadan artık kurtulduk diye düşünüyorum. Gel Franklin gel hadi oğlum gidelim buradan. Aslanım Michael be. Michael'ın yardımıyla arkadaşlar neleri başardık neleri. Trevor'ın yanına gel lan Trevor. Oo oğlum korktum lan. Oğlum sen bizi kapıda mı karşılıyorsun, manyak mısın?
Patlama oldu oğlum, görmediniz mi?
Oha ne oluyor lan?
Sizin ne işiniz var burada?
Trevor oğlum başımıza neler geldi biliyor musun? Oğlum bu patlamalar ne arkadaşlar?
Sen niye geldin Franklin? Ne oldu?
Oğlum lanetli araba geldi lan, hem de Tesla ile Tesla ile kafayı yiyeceğim. Michael o oğlum ne oluyor lan? Neden patlıyor burası? Lan inşallah lan arkadaki ne? Oha! Oğlum bu ne?
Lan arkadaki arabayı fark etmedim. Kalk Franklin, kalk kalk kalk. Oğlum iyi misiniz? Oha! Lan Michael, Trevor. Oğlum ne oldu size? Eyvah arkadaşlar. Ulan ulan şu arabayı var ya. Ulan gömür ulan artık, bomba patlattık, her şeyi yaptık. Bitmedim bitti oğlum, seni nasıl yok edeceğiz? Bunları bir an önce hastaneye yetiştirmem lazım. Çabuk Franklin çabuk. Hemen ambulansı ara. Oğlum patlama devam ediyor. Ambulansı ara. Hastaneye geldik arkadaşlar. Bizimkileri getirdim. Durumları iyi gibi görünüyor. Doktorlar falan geldi. Tedavi ediyorlar. Bir an yetişemeyeceğim zannettim. Oğlum Trevor, Michael bekleyin lan. Öcünüzü alacağım. Adamların başına ne geliyorsa benim yüzümden geliyor. Franklin oğlum düşün lan. Ne yapabiliriz? Eski lanetli arabayla kapıştıralım. Dur dur. Beyler geliyorum ben. Geliyorum tamam mı? Sizin öcünüzü alıp geliyorum. Arkadaşlar bir önceki videoda hatırlıyorsanız benim lanetli arabam vardı. Ondan kurtulmayı başarmıştık ama onu yok edememiştik. Bizim peşimizde başka bir araba var diyeceğiz. O da bakalım gaza gelip o arabaya saldıracak mı? Geldik, mahalleye geldik arkadaşlar. Nerede bu? Aa arkadaşlar orada lan. Oha kıpkırmızı olmuş lan, bu arabanın rengi beyazdı, beyaz beyaz. Oğlum ne yapacağız şimdi, bundan nasıl kurtulacağız? Şimdi bu da takılacak peşimize de. Arkadaşlar eski bana saldıran araba buydu. Şuna bak oğlum, tipe bak lan. Benim peşimde de bir araba var lan. Artık sen yalnız değilsin, hem de daha üst model.
Saçmalama, seni sadece ben kovalayabilirim.
Ya öyle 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 zannet oğlum. <laughs> Arkadaşlar umarım lan oğlum Tesla gelmiş lan. Hayır hayır hayır, kaç Franklin kaç. Arka tarafa geç geç oğlum geç. Bunlar kapışsınlar arkadaşlar, kapış. Oha! Oğlum arabaya saldırdı lan. Lan araba arabaya saldırdı. Franklin oğlum aradan ucuz. Oha! Lan karşılık veriyorlar birbirlerine. Oğlum süper lan. İyi taktik. Aferin lan Franklin. Uzak dur oğlum, uzak dur. Bomba atalım arkadaşlar. Şuraya bomba atalım. Bakalım ne olacak. Oha! Lan benim eski araba patladı. Oğlum ne oldu lan? Benim eski araba patladı. Tez. Oo, patlamasına rağmen hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Salla bombaları salla. Tesla patlamadı ama bizim araba patlamasına rağmen hiçbir şey olmuyor. Saldırmaya devam ediyor arkadaşlar. Oğlum Tesla çok güçlü. Bazukayla da atalım. Artık elime ne geçiyorsa bomba atacağım arkadaşlar. Böyle kapışırken belki zayıf anına falan denk getirebiliriz. Lan itfaiye geldi. Hayır hayır hayır, söndürme lan, söndürme. Oğlum manyak, ben zar zor yakıyorum zaten, arabaları patlatıyorum. Sen geliyorsun söndürmeye çalışıyorsun. Dur Franklin çok yaklaşma. Patlat oğlum. Patlat, aferin Franklin. Arkadaşlar iki lanetli arabayı aynı anda patlatıyoruz. İyice patlat Franklin, iyice patlat. Arkadaşlar bunlar savaşırken arada bombalar attık. Bayağı bir yıprandılar. Normalde bomba patlattığımızda hiçbir etkileşim almamıştı Tesla. Böyle oğlum benim eski araba hala saldırıyor lan. Manyak lan benim araba. Ama Tesla'dan bir hareket yok arkadaşlar. Kaç Franklin kaç. Arkadaşlar uzaklaşıyoruz buradan. Bayağı bir hareketsiz. Neyse polis molis yakalamadan topuk yapıyoruz. Sanırım kurtulduk. Denize geldik arkadaşlar. Rahatlamanın dibine vuruyoruz. Franklin'le güneşleniyoruz ve çok rahatız. Artık peşimizde kimse kalmadı. Benim eski araba yaşıyor olabilir ama Tesla kesin net net arkadaşlar gitti yani. Oğlum güneş çok iyi lan. Harbiden süper güneş ha. Umarım. Lan oğlum ne oluyor? Oğlum kalk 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 Franklin kalk. Arkadaşlar gene geldi lan bu. Lan gene geldi. Kurtulamıyoruz. Oğlum bu araba hareketsiz. Yanıyordu lan. Franklin çık çık altından oğlum çık. Şuna bak oğlum, sonunda mutluluk yaşayalım dedik.
Bu Tesla gene peşimizden geliyor. Kaçın oğlum, arkamdaki araba hepinizi yiyecek yiyecek. Kaçsanıza bak, güneşleniyor manyaklar. Jet ski var Franklin. Jet ski'ye bin kaç. Yapacak bir şey yok. Koş bakalım yetişebilecek miyiz? Koş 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 Franklin, koş koş koş. Acaba denizde de kovalayacak mı lan beni? Ay, yok artık zannetmiyorum. Oho lan az daha yakalıyordu beni. Bas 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 Franklin. Akıllı olacaksın lan bundan sonra. Anladım, akıllı ol lan. Yat lan yere, kalkma. Kalkma oğlum, yat. Bundan sonra bir daha artistlik yaparsan Trevor aklında tut. Bunu bir daha yakalayıp döveceğiz. Tamam. Oho lan ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Trevor lan ne oluyor? Oğlum deprem mi oluyor lan? Hayır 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 hayır. Oğlum o neydi? Trevor sen de hissettin değil mi lan? Oğlum acayip titredi arkadaşlar. Acayip titredi. Franklin oğlum dikkat edin lan, dikkat edin. Oğlum adamı dövdük diye başımıza ceza falan mı geldi lan? Şuradan bir yerden geldi sanki. Koş Trevor koş koş koş. İleriden geldi arkadaşlar. Oraya doğru koşuyoruz. Koş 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 koş. Oğlum yere geldik lan. Oha. Ne olmuş lan burada, bir sürü insan var. Dur dur yakınlarına girelim bir öğrenelim yavaş yavaş. Oğlum fotoğraf falan çekiyorlar lan. Ne oluyor, polis falan var. Oğlum ne oldu lan? Haberciler falan mı gelmiş? Lan neyi çekiyorsunuz neyi? Ne var lan orada, dur bir geçelim. Franklin geçelim, aradan aradan sıyrılırız arkadaşlar. Dur çaktırmadan geçtik geçtik. Oğlum bu ne? Lan ayak izleri var. Bu ne oğlum, kocaman. Oğlum onu mu inceliyorlarmış? Oha arkadaşlar sizce bu ne lan? Ben anlamadım, ben çözemedim. Oğlum manyak bir şey lan. Kocaman ayak izleri var. Lan Trevor basma lan, basma. Ayak izlerinin üstüne basma. Çekil lan çekil. Oğlum bir şey de engellemeyelim. Arkadaşlar oğlum bu ne? Sizce bu ne arkadaşlar? Kocaman şuna bak. Resmen bizim boyumuzun yarısı kadar ayak izleri var. Oğlum Los Santos'un başına ne gelecek? Oğlum sizce ne var lan? Doktorlar hey şşt. Oğlum bunlar cevap da vermiyor lan. Oha yine başladı lan sarsılma. Oğlum dur dikkatli olun, tutunun tutunun. Oğlum ne oluyor lan, bu yaratık falan mı geldi? Dev mi geldi lan Los Santos'a? Oğlum bizi kovdular lan. Askerler geldi, bölgeyi karantina altına alacaklarmış. Dur lan Michael'a haber verelim. Oha lan şebeke çekmiyor. Lan ne alaka? Lan şebeke niye yok? Acaba gelen dev mi yaptı lan? Trevor oğlum Los Santos var ya, gene bir felaket bekliyor. Bu ne lan? Arkadaki yere bak arkadaşlar, duman çıkıyor. Oğlum uyduların olduğu yer değil mi lan o? Oha! Şebekenin neden çekmediğini anladık arkadaşlar. Oğlum orada büyük bir yangın var. Bir an önce oraya gitmemiz lazım Trevor, bir an önce. Oğlum şuna bak, dumanlar çıkıyor lan. Koş Franklin koş koş. Bir önceki videoya like atıp yorumlara da abi benim yorumumu da çıkar diyen Mehmet arkadaşımızın yorumunu da ekrana koyuyorum. Senin de yorumun ekranda görünsün istiyorsan like atıp bol bol yorum yazmayı unutma. Abone olup bildirim açarsan da çok sevinirim. Helikopterin olduğu yere geldi. Koş Trevor koş oğlum, koşsana lan, uçacağız şimdi. Bir an önce oraya gitmemiz lazım. Nasıl bir dev gibi bir şeyse bu, şebekelere zarar vermiş. Hadi Trevor hadi oğlum, atla atla. Oraya doğru gidiyoruz. Oha oğlum patlamaya bak lan. Şuna bakın arkadaşlar. Uyduların olduğu yeri patlatmış. Ondan dolayı bütün iletişim gitti. E şimdi nasıl ulaşacağız birbirimize? Oğlum var ya, in aşağı in Franklin, in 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 in. Oğlum ne olmuş? Los Santos'un tüm iletişim kaynağı burası zaten. Şuna bakın, her yer patlamış, her yer patlamış. İn Franklin in, bir an önce buraya düşmeden çok dikkatli olmamız lazım. Tamam.
Arkadaşlar şuna bakın. Oha. Lan ne yapacağız şimdi? Ambulans, polis hepsi geldi. Lan oğlum bizim de bir şey yapmamız lazım. Trevor böyle olmaz. Beklemekle olmaz. Oğlum şuna bak, çok kötü yanıyor lan. Şu itfaiye arabasından bir yardım edelim. Koş koş koş. Öyle söndür. Söndür Franklin, söndür oğlum. Dur lan, hatta şöyle biraz yakınlaşalım. Ha, suyu böyle atalım. Söndürmeye çalışalım arkadaşlar. Hadi hadi Franklin, hadi oğlum hadi. Arkadaşlar lan ateş söndü lan. Ulan Franklin, Franklin olmasa Los Santos'un durumu ne olacak arkadaşlar? Söyleyin bana. Söndür oğlum, söndür. Oğlum bu nasıl bir patlama lan? Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Buraya ne yaptı o dev, çözemedim. Kocaman ayakları var zaten. Bir de onu bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Sizce dev nasıl bir şey? Yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz de like atarsanız çok ama çok sevinirim. Arkadaşlar hepsini söndürdük ama yine de büyük hasar aldı. Burayı şimdi tamir etmeleri çok ama çok uzun sürecek. O zamana kadar iletişimimiz olmayacak. Ha? Lan ne oluyor? Arkadaşlar oğlum gene sallantı. Lan gene mi geldi bu dev? Oğlum ne oluyor lan? Şuna bak, her yer patlıyor. Arkadaşlar lan Trevor oğlum iyi misin? Her yer patlamaya devam ediyor. Hayır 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 Franklin. Oğlum hayır, millet havaya uçuyor oğlum, kafayı yiyeceğim. Uzaklaşalım arkadaşlar buradan. Oğlum söndürmeye çalışan tüm ekip patladı lan. Lan bir şuradakiler var. Lan dikkat edin, dikkat edin. Ha. Oo, lan oğlum. Oğlum bu ne lan? Lan kendiliğinden mi patlıyor çözemedim. Çabuk Trevor çabuk, her yeri duman sardı. Oğlum ne oluyor lan buraya? Lan bu devin her ses çıkarışında bir problemle karşılaşıyoruz. İleri ileri ileri, uzaklaş buradan Franklin, uzaklaş. Oğlum şuna bak arkadaşlar. Oğlum kafayı yersin. Söndürmeye kalkalım dedik. Neler geldi başımıza. Bütün her yer patladı, duman oldu. Nerede lan bu dev? Nerede oğlum? Ayak sesleri geliyor. Burada bir yerde mi acaba? Oğlum Trevor ne yapacağız lan? Arkadaşlar şöyle bir bakalım. Etrafta görebiliyor musunuz dev falan? Ben göremiyorum bak. Oğlum çok yakından geldi lan. Ayak sesleri çok ama çok yakından gelmişti. Oğlum bunu bir bulsam var ya. Şehre geldik arkadaşlar. Oğlum buraya ne olmuş lan? Her yeri toz mu kaplamış, sis mi? Ne olmuş oğlum? Duman mı olmuş lan buraya? Trevor görüyor musun oğlum? Aşağıyı görmüyorum arkadaşlar. Aha lan yol mu burası? Dur bakayım, yavaş yavaş inelim. Yavaş yavaş inelim. İndim indim aynen. Dev buraya mı geldi lan? Şehre gelmiş galiba. Her yer sis altında. Trevor lan ne yapacağız? Kimseye de ulaşamıyoruz arkadaşlar. Sinyaller hala yok. İnsanlar nereye gitti lan? İnsanlar hiç kimseye göremedim. Ne araba var ne insanlar. Lan bu ne? Arkadaşlar bu ne oğlum? Oğlum kocaman bir şey var lan burada. Koş koş Franklin. Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Yakınlaşma yakınlaşma Franklin, yakınlaşma. Oğlum bu ne lan? Oha lan oğlum bize doğru geliyor. Bin Trevor, bin bin bin. Oğlum bu neydi lan? Oğlum bir an önce uzaklaşmamız lazım. Bir an önce çık yukarı, yüksel yüksel oğlum yüksel lan, çarpıyoruz her yere. Arkadaşlar onu gördünüz mü? Oğlum bir tek ben görmedim değil mi lan? Şurada bir yerdeydi bak arkadaşlar, şurada. Oğlum dev gibi bir şeydi lan o. Lan neredeydi o? Yavaş yavaş gidelim Franklin, yavaş yavaş, çok yükselme, çok aşağıda inme. İnme oğlum inme. Aha gördüm. Gördüm. Oğlum bu ne lan? Oğlum dev lan bu, dev dev. Arkadaşlar büyüklüğe bakın. Hayır hayır lan bir bu eksikti. Arkadaşlar aha yok oldu.
Yok oldu arkadaşlar, yok oldu, gördünüz mü? Oğlum şimdi peşimizden gelir ha bu. Buradan bir an önce uzaklaşmamız lazım. Bir plan yapıp Los Santos'u kurtarmamız lazım. Yoksa Los Santos karanlığa gömülecek. Oğlum iyice hava kararmaya başladı. Bizim bir an önce bir yer bulmamız lazım. Dur lan arabalara bak. Oğlum şuna bak. Bütün şehri mahvetmiş lan dev. Nereden geldi onu da çözemedik. Hava iyice kararıyor oğlum. Oha tank var lan burada. Oğlum tank ne? Aha ambulans. Oğlum bu ne? Trevor. Gene bak Trevor arkada kaldı. Geberteceğim bu Trevor'ı ben. Lan gelsene bak, koşuyor bir de. Yerde oğlum insanlar yatıyor oğlum. Ne olmuş lan buraya? Trevor neredesin oğlum? Lan bir de seni aramayla uğraşmayalım. Gözünü seveyim arkamdan geldi. Aha asker lan. Gir gir gir. Arkadaşlar asker bulduk. Asker. Aa süper lan. Karargah bulduk. Komutanım komutanım.
Bu canavar her yeri yakıp yıkıyor. Onu yok etmek için silahlar düzenliyoruz.
Oğlum çok iyi lan. Aha iletişim kurabileceğim bir yer var mı? Oğlum şurada belki kuruluyordur lan.
Hemen arkandaki yerde kurabilirsin.
Ya sen cansın can. Dostum iletişim kurmam gerekiyor benim. Yardımcı olabilir misin?
Olalım tabii, ne lazım?
Ee, arkadaşım Michael'ın evini görüntülememiz lazım. Oraya kadar gidemedik.
Tabii bakalım hemen.
Aha Michael'ın evi. Oğlum o ne lan? Oğlum o ne? Lan devin ayağı değil mi bu? Hayır hayır hayır. Ulan Michael'ın evine gitmiş. Hayır hayır hayır. Lan dev Michael'ın orada. Koş Franklin koş koş koş. Oğlum oha, ne oluyor lan? Oğlum Trevor dev Michael'ın evinin önünde lan, önünde, onu oradan kurtarmamız lazım.
Tamam Frankie, hızlı bir şekilde gidelim.
Hadi Trevor hadi hadi koş. Lan şu araba çalışıyor mu acaba arkadaşlar? Dur bakayım bir çalışıyorsa gazlar gideriz. Hadi oğlum lütfen çalış lan. Lütfen çalış. Hadi oğlum bas bas bas. Hadi oğlum. Aha çalışıyor. Michael'ın evine gidiyoruz. Michael'ı kurtarmaya. Dev Michael'ın evinin önüne gelmiş. Dibinde oğlum nasıl kurtaracağız? Göz gözü de görmüyor lan. Michael'ın evi neredeydi evi? Neyse dur şuradan bir yerden gidince buluruz diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar videoyu beğenirseniz like atmayı, abone olmayı, yorumlarda da fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Cansınız, seviliyorsunuz. Eve geldik arkadaşlar. Oğlum şuna bak, çok korkunç lan bu sise bak. Lan Michael neredesin lan Michael? Oğlum burada mısın lan, iyi misin? Ha o ne lan? O ne oğlum, saklan şuraya, saklan saklan. Arkadaşlar gördünüz mü? Oğlum şuna bak lan, dev gibi. Bu ne oğlum, yaratığa bak. Girelim eve girelim, koş koş Franklin koş. Lan açsana Michael kapıyı. Ulan kırdırtacaksın kapıyı. Aç lan kapıyı. Aç lan. İlla güçlü vurmamız lazım. Hadi Franklin hazırlan. üç, iki, bir. La oğlum açılmıyor lan. Açsana lan. Oha açıldı. Açıldı. Oğlum evin içine girelim bir şey olmadan. Lan Michael iyi misin oğlum, iyi misin? Kalk ayağa lan, kalk kalk. Kamerada evini gördüm hemen geleyim dedim. Hadi oğlum gidelim lan gidelim. Evin tepesinde bir yerde duruyor. Oha oğlum lan tam yukarıda duruyor bak arkadaşlar, görüyor musunuz? Hadi Michael hadi kaç, bir an önce kaçmamız lazım arkadaşlar. Hadi oğlum hadi koş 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 koş. Arkadaşlar buradan bir an önce uzamamız lazım. Oğlum şuna bak, neredesin lan Michael? Koş oğlum koş koş. Bir an önce gidelim şuradan. Arabayla da kaza yaptım, etrafta araba bulmak. Aa polis. Lan polis değil mi? Bir dakika Michael neredesin lan? Lan dev Michael yedi zannettim. Koş lan koş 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 koş. Arkadaşlar polis var lan burada. Memur bey buradan bir an önce kaçmamız lazım lan. Dev arkada duruyor.
Tüm ekiplerin dikkatine, dev sahil tarafında yakalandı.
Ne? Dev yakalandı mı? Oğlum nasıl yakalandı lan? Az önce gördüğümüz neydi lan bizim Michael?
Ya az önce arkamızdaydı bu Frankie.
Hangi devi yakaladınız lan siz? Atla atla oğlum atla, bu arabayı götürelim. Kusura bakma dostum, kusura bakma. Bas Franklin bas bas. Arkadaşlar oğlum hangi devi yakaladılar lan? Önümüzde de görmüyoruz. Lan Michael hangi devi yakaladı lan bunlar? Kaç tane var lan? Kaç tane? Bir tanesi bile yetiyordu.
Dön dön dön, sahil tarafına gidiyoruz arkadaşlar.
Ben de anlamadım Frankie.
Lan Los Santos'un başına ne geldi bu sefer çözemedim. Bas Franklin bas bas, bir an önce sahil tarafına gitmemiz lazım. Geldik geldik sahile geldik. Bas Franklin bas bas oğlum. Bu ne lan, bir sürü polis arabası var. Dur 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 Franklin, yavaştan yavaş oğlum, insanları ezeceğiz. İn Michael in. Arkadaşlar oğlum bu dev dedikleri lan bu ne? Oğlum bizim gördüğümüz bunun on katı falan lan. Şuna bakın arkadaşlar, dur bir dakika bir dakika. İlk oha, oğlum Michael kus oğlum kusura bakma lan. İyi misin oğlum? O, o adamı devirdik. Bizim ilk gördüğümüz devin ayakları bunlar lan. Oğlum şuna bak lan Michael, lan bizim şehirde gördüğümüz dev ne lan? Oğlum kimsenin haberi yok mu o devden? Bunun en az on katı, on on. Oğlum yüzü gözükmüyor lan bunun. Arkadaşlar sizce o dev ne? Ben onu çözemedim. Pardon pardon memur bey. Memur bey e, şehirde başka dev kalmadı mı acaba?
Yok, sadece bir tane vardı, onu da yakaladık.
Lan oğlum nasıl olabilir lan? Bizim gördüğümüz neydi? Ha? Bu ne lan? Oğlum Franklin değil mi lan bu? Arkadaşlar bizim gördüğümüz bu değil miydi? Franklin'in devi gelmiş Los Santos'a. Hayır hayır hayır. Lan bir bu eksikti. Sıradaki videoda manyak şeyler olacağı belli. Kaç Franklin kaç kaç. Şimdi de bu peşimize düşecek. Kaç Franklin. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Biz kaçıyoruz.